Ya Rabbel Alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Erhamer Rahimin. Elif Lam Mim Zalikel kitabın ve Leyle-i Miraç'ta Habibi Ekrem'in esrar-ı kitabın hürmeti için cümlemize medet-i inayet ve lütfu hidayet eyleyip tevfik-i aliye rafik eyle ya Rabbi. Dini mübini İslam-ı nusrat ilahiye ile teyit ve afak-ı beşeriyeyi nur-i iman ile tenvir eyle ya Rabbi. Ehli İslam'ı aziz ve mansur, düşmanlarımızı zelil ve mekhur eyle ya Rabbi. Günahlarımızı mağfiret, kusurlarımızı affedip dünyevi ve uhrevi hayırlar ve saadetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, devletimizi ve hükümeti cumhuriyemizi adli ihsan üzere daim ve devlet büyüklerini mülk millet hakkında hayırlı işler gördürmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Kahraman ordumuzu karada, denizde, havada, her halde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bir aydır burada ifa etmekte olan sabah mukabelesini ve haricen kıraat edilen üç tane hatimi dergâh-ı izzetinde ve barigâh-ı mecd-i uluhiyetinde ahseni ve ekberi kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ücur-ü celileyi evvelen ve bizzat Hace-i kainat, hulase-i mevcudat, Seyyidül Beşer, Şefi'ül Mahşer, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in aziz, latif, şerif, tayyip, ruhu saadetmendine ve şebeke-i şerafeti ihtivalarına fakirane ve acizane hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ruhu Resulullah'ı bu toplantımızdan haberi hoşnut ile haberdar eyle ya Rabbi. Himmet-i ruhaniyesini evmen feyevmen üzerimize müzdad eyle ya Rabbi. Alem-i dünyada ziyaretini, alem-i menamda gül cemalinin müşahedesini, alem-i ahirette şefaat-i uzmasına müyesser eyle ya Rabbi. İhvanı bundan minel Adem ilel hatem ve beynehumâ mürveten enbiya-ı izam ve Resulü kiram aleyhimussalatu vesselam efendilerimizin ruhu şeriflerini takdis eyle ya Rabbi. Cihar-ı yâr-ı güzin, ansar muhacirin, âl-i azvâc-ı mutahharat tabi'in, tebevüt tabi'in, A'imme-i müçtehidin, küberai din-i mübin, müfessirin, muhaddisin, evliya ve arifin, gurrâ-ul kâmilin, meşâyihul vasılin, huffaz, hamele-i Kur'an, nevverallahu merakidehum ve cealel cennete mesvahum hazratının dahi ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bu meclise uzaktan ve yakından teşrif buyuran bir cümle ihvan-ı din cümlemizin usulü ve furularımızdan, akraba-i talukatlarımızdan, âbâ ve ecdatlarımızdan, ümmahat-ı ceddatlarımızdan geçti güzeran edenlerin dahi ruhlarına hediye edik. Kıssaya bu şevk surur eyle, eyle ya Rabbi. Bu hatm-i şerifi kıraat eden efendilerin ve burada dinleme lütfunda bulunanların sayılarını meşgul, dertlerini mağfur, amellerini makbul, hanelerini memur, gönüllerini mesrur ve ticareten lan tebusturuna mazhar eyle, kendilerinin ve cümlemizin suri ve mali müşkilatlarımızı hall ve asan eyle ya Rabbi. Usulü ve furularından, akraba-i talukatlarından, âbâ ve ecdatlarından, ümmahat-ı ceddatlarından geçti güzeran edenlerin de ruhlarına hediye edip sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, zahir ve batınlarımızı salah ve takva ile müzeyyen eyle ya Rabbi. Emri şerifiye imtisalen bir aydır oruç tuttuk, namaz kıldık ve hayır ibadet yapmaya gayret ettik. Ya Rabbi, bütün taatlerimizi kabul-i karin eyle ya Rabbi. Her birerlerimizi nice nice ve mahi sıyam ve mağfiret İslamlara maas ve mevsul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Nihayet kuluz. Sağ oldukça sana el açmaktan geri durmayız. Ya Rabbi, kul kusursuz olmaz derler. Belki kusurlarımız var. Fakat senin rahmet-i ilahin çok geniş. Estağfirullah. La taknetu min rahmetillah ayet-i kerimeyle en büyük affı umumiyi ilan ediyorsun. Buna güvenerek şimdi huzuruna geldik. İki elimizi açtık. Bizi buradan affetmeden gönderme ya Rabbi. Kalkmadan daha hepimizi affı mağfirete mazhar eyle ya Rabbi. Cennet ve cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, fani hayatın yalancı iltifatına, gönül avlayıcı hilesine, iman ve iskandan mahrum gecesine, nefis çöllerimizden gelen gaflet sesine uyarak yaptığımız günahlarımızdan dolayı bizleri muhafaza etme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Burada nasıl ki toplandıksa kıyamet gününde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Liva-ül Hamd sancağı altında bizleri yine böyle toplamayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Geceler ta bir seher, gözlerine uyku girmeyip ah ile vah ile gözyaşı döken aşıklar hürmetiyle ya Rabbi. Çirkâb-ı masiva ile mülevves ve alûde olan gönüllerimizi aşkullah ve şevkullah ve muhabbetullah ve muhabbeti Resulullah ve envar-ı iman ve envar-ı Kur'an ve envar-ı tevhid-i yezdan ile memur ve abadan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, eğer şayet ömrümüz gelecek seneye kifayet edecek de yaşayacaksak bize helaldan rızık ver ya Rabbi. Haramdan rızık nasip etme ya Rabbi. Bizi taatında istihdam etmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu vesileyle memleketimize hayırlı bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Hayırlı rahmetler ihsan eyle ya Rabbi. Kazançlarımıza vüs'at ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, bir gün fani hayatımız elbette sona erecektir. O son nefeste son kelamımızı, o kelime-i müciyi ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesini söyleyerek gözlerimiz cenneti alaya hayran ve cemali Mustafa'ya nazır olarak iman-ı kamil etmeye kapamak cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, camimizin grubunda bir Kutbül Arifin yatıyor. Cihanın halifesi yatıyor. Burada olan zat-ı muhteremlerin ve memleketimizden geçip giden bir cümle ulema-i izam, evliya-ı kiram ve ehli imanın ve kâffe-i ehli imanın da ruhlarına hediye ederek sen vasıl eyle ya Rabbi. Zimmet-i ruhaniyelerini üzerimize müzdan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, İslami yaşantımıza engel olmak isteyenler varsa onları ıslah layık olanları ıslah, ıslah layık olmayanları kahhar ismiyle kahr perişan eyle ya Rabbi. Kendi hilelerini kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Olan dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırra ma sadak eyle ya Rabbi. Amin diyen dillerimizi, sana açan dillerimizi, günahsız vücudumuzu nar-ı cehimden azad eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırlar fethi için, şerlerin defi için, bütün taat ve ibadetlerimizin kabulü için, Allah rızası için. El Fatiha.